Evet arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Rusty_Bi ve bugün sizlerle birlikte Call of Duty 2'ye kaldığımız yerden devam ediyoruz. Hatırlarsanız en son Amerika'ya oynuyorduk. Zaten artık son bölümlerdeyiz neredeyse. Ah, güzel güzel son bölümlerimizi oynayalım. Görev seçimi de şöyle şuradan başlayalım. Lan ananı sikeyim. Nasıl oğlum, basmadım ki? Allah Allah, elim mi çarptı ki lan acaba?
Listen up.
Neyse.
Italian wants us freezing our asses off on top of that hill by the end of tomorrow.
Zaten eminim izlemiyorsunuz oraları da yani. Boş ver.
First, we gotta kick Jerry out of this cute little town.
Ben bölümleri bayağı hızlı bitirmiştim lan.
I'm right behind you!
Amerika'nınki kısa sürüyor diye biliyorum yani. En azından ben kısa bitirmiştim. Kısa sürede. Sadece uzmanda bitirirseniz bayağı bir zorlanıyorsunuz. Onu çok net söyleyebilirim yani. Oğlum o bombayı atma amına koyayım. Ha iyi lan, oradaymış.
Hey, Fritz! Your sister says to say hi!
Gelin lan. Lan sikeyim, ne oluyor, ne oluyor? Amına koyayım, ne oldu oğlum? O neydi lan?
House is clear. Move on to the next one.
Hacı orada bir bok var sana diyeyim, şey bizi orada sikti öyle. Hoş değil. Ha, MG varmış ya. Deseniz oğlum, niye hiç söylemiyorsun? Vay amına. Lan orospu çocuğu. Az buraya bak. Ha, gittin mi göte? Emir Garant da güzel makine de ne bileyim ya. Bir de şey, şarjör değiştiremiyorsun amına koyayım. Call of Duty 2'de Emir Garant'ta. Şey galiba yukarıdan falan mermi alıyor ya, belki onunla alakalıdır, ne bileyim. Ama Kar 98 de mesela öyle oluyor. Ama şey mesela onda da atıyorum. Mesela Kar 98 kaç mermi alıyordu? 5 mermi alıyor diye biliyorum. Belki 10 da olabilir, emin değilim. Ondan sonra çık oğlum, çık çık. Lan çık. Hah bir öyle amına koyayım ya. Ondan sonra hatta bir bakalım lan.
House cleared. Let's go.
Test edelim bakalım bir.
Private, get the 30 cal set up in that window.
Bir daha alacak mı? Yok, 5 mermi alıyormuş mesela. Hani şey diyebiliyorum. Yani mesela Ha yok yok, şeyde en güzel şeyden örnek verilir. Lee Enfield tüfeği var burada Call of Duty 2'de. Ondan sonra şey atıyorum mesela o tüfek 10 mermi alıyor. Ondan sonra şarjör değiştirmek istediğin zaman mesela atıyorum 10 mermiden kaç tanesini harcamışsın? İşte mesela 3 tanesini harcamışsın. 7 tane kalmış, değiştiremiyordun mesela. Çünkü direkt 5 mermi falan alıyor. Hani ondan sonra. Ama atıyorum mesela 3 mermi kalmışsa da gene şarjörünü değiştirebiliyorsun. Sadece 5 mermi koyuyor. 10 tane koymuyor. Ondan sonra şey 7 mermin oluyor yani. Onun gibi bir şey. Herhalde gerçekçi olsun diye yapmışlar. Güzel de bir detay olmuş bence. Hoş yani. Ya oğlum geber amına koyayım. Ne konuşturuyorsunuz ne oynatıyorsunuz. Siktirin gidin. Ay amına koyayım. Aşağıdan sülale indi aşağıya amına koyayım. Abi siktir git. Ne güzel vurdum lan. Ananı sikeyim. Az siktir. Mermi kalmamış. Adamla nasıl karşı karşıya kaldık abi? Ya benim Call of Duty 2'deki hallerim ne olacak ya? Şey böyle geçenlerde de bir videoda tanktan kaçak dedik. İçeri bir girdim bir yere. Her yerde adam beni bekliyor. Hadi gir içeri, öldürebileceğim mi? Hadi, hadi izliyorum lan. Hadi lan. Vay koçum benim, aferin lan sana.
Got one! Okay, we cleared this house.
İşte bunların hepsi böyle oynasa yani en azından şu kadar oynasa var ya. Öf, tadından yenmez de işte. Orospu çocuğu yani, ne yapacaksın? Bir şey yapamıyorsun. Aç kapıyı kral.
All right. This road's blocked off. We're gonna have to cut east.
Bu kadar mı lan yoksa?
Let's go.
Ha, oha. Ne oluyor oğlum? Don't stop diyorsun, sanki koşabiliyoruz oyunda amına. Ah lan, bombayı atamadan önce vuramadım. Biz de ölmemiş zaten. 20 mermi yak, 20'si de değsin ya da değmesin, bir de ölmesin. Çok sinir bozucu bir durum. Buna koydumun oğlu. Al oraya da at. Oy ne güzel öldü. Abi ne cani bir insanız lan. Ne güzel öldü diye seviniyoruz ama abi savaştayız şu an, yapacak bir şey yok yani. Bunlarla daşak geçmeyeceğine ne zaman geçeceksin yani. Tam diyecektim ki inşallah şurada boşluk falan vardır atlarım. Yokmuş. Boşa çıktı. Neyse.
To the east! Taylor, move up!
Şu eski oyunları da bir bitirek de böyle milletin de izleyeceği yeni oyunlar yapar. Ben şahsen atıyorum kendi videolarımı izliyorum bu arada. Gayet eğlenceli de buluyor. Bir de kendi sevdiğim içerikleri üretiyorum daha çok. Hani milletin sevdiği içerikleri değil yani. Hani sadece ilk videomda hani dedim ki bir baktım hani şöyle bir hani millet ne seviyor atıyorum. Hani küfürlü mü küfürsüz mü, hani nasıl atıyorum. Ama ben zaten normal hayatta da biraz söven bir insanım ondan sonra. Dedim ki bir ilk videomu küfürsüz çekeyim. Sonra bir iki üç tane daha var böyle çok az küfür ettiğim. Hani en fazla birisine siktir demişimdir. Birini hiç etmemişimdir falan. Ondan da çok konuşmamışımdır.
Good work. Now let's head north to those enemy mortars.
Hani benim biraz çok konuşabilmem için biraz küfür etmem gerekiyor. Artık ağzımız alışmış yani, yapacak bir şey yok da Allah var ha, bazen öyle bir yerde sövüyorum ki yani. Kendime gülüyorum yani. Yani ona yapacak bir şeyim yok yani. Allah var, bir de kendim sevmediğim zaman o videoyu da yayınlayan bir adam değilim. Bir şey sevmem için yani bir şey yayınlamam için önce kendimin sevmesi lazım, öyle söyleyeyim. Ah bu da benimki. Buna kodumunu var mı lan şurada biri? Hayır yoksa amına koyayım, bu evi niye bu kadar büyük yaptınız? Beni niye o kadar dolandırdınız? Yani bir dakika bile olsa, 3 saniye bile olsa videoda fazladan uzadı yani. Biz eldiren miyiz oğlum? Sabaha kadar yayın yapsak millet izlesin bizi ama adam da Allah var yani. Hani yokluktan geldi. Ben de biraz taşak geçiyorum zaten. Şey yani yokluktan kastım da hani şey yani öyle <clears throat> adam aynı senin gibi benim gibi öyle 30 kişilik yayınlarda, 20 kişilik yayınlarda ola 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 ne oldu? Ondan sonra bugünkü Elraenn oldu işte yani. Ki adamın karınca çiftliğim diye şey de vardı. Ondan sonra YouTube hesabı falan da vardı. Allah var, severim Tuğkan abi. Anıları falan güzeldir yani. Güzel bir yayıncı.
Listen up. We gotta clear this house.
Yani Twitch'teki en sağlam bulduğum yayıncı odur yani.
On my command, kick open the door and frag those Krauts.
Atıyorum mesela Reyni o kadar izlemem.
Ready?
Ama bir şey de demem yani, severim. Ama Elraenn'i severim yani. Arada açar nadiren de olsa izlerim yani. Benim öyle mesela atıyorum Twitch izleme huyum yoktur. Ben YouTube'daki editleri, klipleri falan izlerim. Öyle çok şeyim yoktur öyle Twitch'te takılayım da izleyeyim de falan. Ya çünkü şeyi bilmiyorum yani, adam hangi muhabbeti yapacak, nereye gidecek, hani komik mi değil mi onu bilmiyorum. Yani onu bilmeyince de bilmiyorum abi, videoyu izleyesim gelmiyor benim. Hani yayını izleyesim gelmiyor. O yüzden yani. Açacağınız mı kapıyı?
In the churchyard!
Ne olacak lan, burayı mı patlatıyorlar?
Mortars!
Oğlum
We gotta clear that church! Taylor, take point!
yerim neresi lan?
Corporal Taylor, take out that Panzerwerfer!
Lan kapıyı açmıyorsunuz ki. Yerimi geçebilmem için açman lazım önce.
Perlman, stay close, let's go!
Uç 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 uç. Koydum bombayı.
All right, move in! Secure the church!
Lan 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 lan. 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 Ne güzel yere pusmuşsun lan.
Beschießt diese Ziele!
O ölmedi bence. Bence de ölmedi. Şimdi çok kötü taranıyorum.
Germans! On the right!
Hadi lan bombayla öl. Allah için bombayla öl.
Escher!
Hadi. Hadi oğlum.
Cover me, I'm reloaded!
Ya Allah belanı versin bomba gibi.
Sanitäter! Enemy infantry!
Hadi bombayla ölsün. O bombayla ölmesini istiyorum.
Left side!
Öyle şükür. O da bomba attı. Var benimkini yollasaydın ya oğlum, ne salak adam. Oğlum bu Alman askerleri gerçekten oyunda çok salakça işlenmiş ya. Niye böyle? Biraz zorlasınlar bizi. Hani. Ama gerçekten zorlasınlar. Hani atıyorum işte uzmandır, normaldir, şöyledir, böyledir demeyelim de.
All right, fellas. We're gonna dig in and wait for the rest of the company.
Hani gerçekten böyle gerçekçi bir zorlukla bizi zorlasın.
Watch for a counterattack.
Adamlar dünyayı sikmiş zamanında.
That hill to the north is crawling with Krauts.
Biz burada böyle normaldir, zorluktur, acemidir falan.
Tomorrow morning, we're going up there to clean them out.
Hani yeni çıkacak oyunlardan bahsediyorum.
Squad, I want the 30 cal right over here!
2005'teki oyundan tabii ki söz edemem de. Hani ileride çıkacak oyunlardan falan bahsediyorum çıkarsa eğer.
Put some guards on the intersection!
Ve gerçekten artık bence oyun firmalarının atıyorum bir Nazi olarak da oynadığımız böyle hatta Mein Führer'i falan, Mein Führer'di galiba adam öyle diyorlar.
Search those bodies for intel! Tie up the flanks! Let's check out that roadblock! Follow me!
Hani yanlış bilmiyorsam. Hani onu gördüğümüz hatta böyle yani bayağı sağlam işlenmiş bir şey yapsalar var ya çok güzel olur yani. Amına koyayım Wolfenstein oynuyoruz. Ondan sonra Nazilere karşıyız. İşte atıyorum işte ne bileyim Call of Duty oynuyoruz, Nazilere karşıyız amına koyayım. Başka bir oyun oynuyoruz, Nazilere karşıyız. Hani eyvallah hani Naziler gerçekten kötü. Hatta işte Nazi selam vermek falan da dünyada mı Almanya'da mı yasak? Rusya'da zaten yap götüne sokarlar büyük ihtimalle. De hani benim peşinde olduğum şey hani o böyle Nazi dünyasını hani o Nazileri böyle hani gerçekten olabildiğince bütün bilgilerle araştırmayla en iyi şekilde işlenip bize bir oyun olarak sunulması ve gerçekten şöyle güzel bir sinematik, güzel bir grafik ve mükemmel bir optimize edilmiş şekilde bize verilirse, hani atıyorum Cyberpunk gibi çok etkileyici bir oyun PC'ye çıkardılar ilk dönem amına koyayım bok gibiydi. Ama atıyorum şu an mesela PC'deki hali çok güzel. Ben severek oynadım, bitirdim hatta. Ondan sonra hani o tarz bir problem de olmazsa yani optimizeden kastım o. Ondan sonra böyle buglar muglar olmazsa var ya yemin ediyorum böyle tereyağı gibi yani. Hani oyna oyna dur amına koyayım. Çok güzel olur. Neyse. Sohbeti burada bitiriyorum. Zaten belli bir kitlemiz bir şeyimiz olduktan sonra da işte YouTube'da sohbet yayınlarıdır, carttır, curttur bunları da açarız zaten. Sohbet ederiz bol bol. İşte. Ne diyeyim? Arkadaşlar kendinize dikkat edin. Hoşça kalın. Kanalıma abone olup videomu beğenip like atmayı unutmayın. Biliyorsunuz ki desteğiniz benim için önemli. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.